Ne manzara ama, renkler, koreografi, tribünler.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir atmosferle karşı karşıyayız. Heyecanlı taraftarlar futbolu özel bir etkinlik haline getirmeyi her seferinde başarıyor.
Turkey against Barcelona.
Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Aksiyon başladı bile. Türkiye Barcelona'ya karşı geri ortaya yolladı. Sorunsuz uzaklaştırdı. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. İlerlemenin yolunu buldu. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Pas isabetsiz. Davetkar bir top. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Kahraman, golcü, maç kazandıran, kurtarıcı hepsi bir arada. Lionel Messi'nin gerçekten eşi benzeri yok. Kariyerini incelediğimizde tüm Kolo Muani! Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Vurucu darbe geldi. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
The goal scorer for Turkey after 9 minutes is number 12,
Kolo Muani kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Kolo Muani.
Açılışı erken yaptılar.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Hakimi geçmeyi başardı. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Phil Foden aldı. Rodri tehdit yaratmaya çalışıyor.
Uzaktan denedi. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Van Dijk. Phil Foden şimdi. Joško Gvardiol. Barcelona topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Van Dijk güzel uzaklaştırdı. Kaleyi deniyor. Çabasını karşılığını aldı.
De Bruyne kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Kolo Muani! Ve tehlike gelmeden geçiyor. Rodri. Joško Gvardiol. Şimdi Kylian Mbappe ilerleyecek bir yol buldu. Sola oynadı. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Ve yardımcı hakem offside diyor. İstediğini yapamadı. Akanji. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Kolo Muani golünü attı. Devamını arıyor. Harika bir pas. Güzel bindirdi. Donnarumma zorlanmadan kontrol etti. Lionel Messi. Caicedo. Foden. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Takım arkadaşını yolladı. Foden. Topla buluşan Harry Kane. Lionel Messi'yle top. Kurtulmayı başardı. İşte orta gel. Müthiş bir kafa. De Bruyne. Fabian Ruiz. Palmer. Foden mücadeleden galip ayrılıyor. Yok diyor. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Lionel Messi topu aldı. Devre arasına son 5 dakika. Mükemmel oynadı. İşte şans. Rodri. Joško Gvardiol. Phil Foden aldı. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Donnarumma uzaklaştırıyor.
There will be 1 minute added time.
Moises Caicedo aldı topu. Aradan gönderiyor. Enfes Randal Kolo Muani. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Fabian Ruiz. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz. Yalnızca bir gol gördük ama gidişat her an değişebilir.
Hello attendees, this is a lost children's
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Skor tabelası sahada oynanan oyunun doğru bir göstergesi.
announcement. Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Öndeler çünkü gol için birçok fırsat yarattılar. İkinci yarıda bu ataklara devam ederlerse istedikleri galibiyete ulaşacaklarından şüphe yok.
Türkiye ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
Everyone, please welcome our players to the field.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Rodri ön sezilerini devreye sokuyor. Mbappe vites yükseltiyor. Rüdiger.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
De Bruyne. De Bruyne ve top sahipsiz kaldı. Donnarumma topu kovalıyor. Şansını deneyecek. Ve yine kalesinde devleşiyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Van Dijk topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Foden. Caicedo. Ve müdahale geldi. Kane topa değil rakibe müdahale etti. Faul. Lionel Messi topu aldı. Bitirebilecek mi? Gol, gol, gol! Harry Kane! Golün adı yine Harry Kane! Golcü Harry Kane! Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı.
The goal scorer for Barcelona after 57 minutes is number 18, Harry Kane.
Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar. Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. İlerliyor. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, bu asist canavarına karşı özel bir savunma yapmaları pek şaşırtıcı değil.
The attendance for this match was 80,607.
Tehlikeli bir pas. Kolo Muani. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Akanji. Rodri. Caicedo. Şimdi Cole Palmer. Şut geldi. Lionel Messi.
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Caicedo ve top ortada. Çok güzel bir pas. Büyük şans. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü. Geldi gol. Ve tekrar öne geçiyorlar. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
The goal scorer for Turkey after 68 minutes is number 12,
Yani ben daha çok kaleciye üzülüyorum. Kalesinin hemen önünde böyle bir şey yaşanmasını hiç beklemiyordu.
Kolo Muani.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Kolo Muani.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Oyunun durduğu bu dakikalarda hakem değişikliklerin gerçekleşmesi için işaretini verdi.
Substitution for Turkey, number 11, Palmer.
Haklısın. Bence hoca takımın geriye yaslanmasından ve oyundan düşmesinden korkuyor olabilir.
Coming on the field is number 24.
Bu yüzden güzel bir değişiklik oldu diye düşünüyorum.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Güzel yakaladı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Messi, ikisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Güzel bir yerde çok güzel yakaladı.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Çok güzel okudu. Ve atakları şimdilik sona erdi. Sol kanattan güçlü bir hücum. Şimdi Theo Hernandez. Güzel bir pas geldi. Yine içeriye. Ve top havada.
Türkiye belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Mbappe. Kurtulmayı başardı. Joško Gvardiol. Hedefini bulamadı. Topu al. Deniyor. Bir fırsat daha. Ve gol! Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
The goal scorer for Barcelona.
Bir farkındalık.
Lionel Messi.
Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Substitution for Turkey, number 12, Kolo Muani.
Evet, skor yeniden eşit.
Number 10, Messi.
Attıkları gol
Büyük şans.
Number 4.
Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Turkey after 83 minutes is number 24.
sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bence artık karşılarındaki en büyük tehlike yorgunluk. Vücudun pili bitince kafaya da enerji gitmiyor. Konsantrasyon çok önemli.
Yaratıcı bir pas deniyor. Etrafında kimse yok. Güzel sıçradı. Sert bir vuruş. Top ağlarda. Maçın ilerleyen dakikalarında farkı ikiye çıkarıyorlar. Oldu bu iş. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
The goal scorer for Turkey after 88 minutes is number 9, Edin Dzeko.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Edin Dzeko.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi.
Edin Dzeko.
Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Substitution.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
There will be 5 minutes added time.
Farkın 2 olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Fırsat yaratabilir. Ve şut! Top ağlarda! Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
The goal scorer for Turkey, number 9, Edin Dzeko.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Edin Dzeko. Edin Dzeko.
Türkiye farkı 3'e çıkardı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
İlginç bir top geldi. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Hakimi. Ve bitirdi. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Maçın başına dönecek olursak attıkları erken gol maçın geri kalan kısmındaki oyuna oldukça fazla etki etti. Oyunu istedikleri şekilde ve rahatça oynamalarına yardımcı oldu.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any